Merhaba arkadaşlar, ben NerfPrensi ve bugün sizlere bir tane daha Türkiye'de ilk bir video yapıyorum. Bu videomda Nerf Zombie Strike Crosscut tanıtıyorum. Bu Crosscut birkaç gün önce gördüğünüz Brainsaw'ın küçük kardeşi gibi bir şey. Şimdi hemen makasımızı alalım. Kutuyu açalım. Evet. Kutumuzu açtık. Silahımız bu. Benim açımdan rahat, küçük ve kullanışlı. Evet, özelliklerine gelelim. Bir tane taktik aksesuarı bulunuyor. Bu gördüğünüz şey foam, Nerf'lerin dartlarının yapıldığı malzeme. Buradaki ikinci tetik onu çalıştırıyor, dönüyor. Zombileri kesiyorsunuz hem savaşırken. Zombie Strike, Double Strike'de de olduğu gibi ikili bir barrel, o Smart A R system var. Ama onda olduğu gibi çekmeli değil. Böyle çekiyorsunuz. Atıyorsunuz. Ondan sonra you stab. Yani. Evet. Gördüğünüz çok havalı. Brainsaw'ın bir kardeşi olması bayağı güzel. Tutma sapı rahat. O bir iyi özellik. Bu şey çok cool. O da bir iyi özellik. Um, Smart A R güzel çalışıyor. Bazı Smart A R'daki olduğu gibi kötü değil. Kötü yanlarına gelirsek ise bu tetik biraz heavy bir tetik. İkinci tetiklerde olduğu gibi. Onun dışında başka bir kötü yanı yok benim açımdan. Rahat. Güzel. Merminiz bitince de aynı anda You could stop them all day every day. Tamam tamam şaka yapıyorum. Bu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben NerfPrensi ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.